Çantamı bıraksana, bıraksana ya. Ya çantamı bıraksana, olmuyor. Ne oluyor, ne oluyor? Ne yaptım? Yolumda gitmiyor muydum? Bir dakika bir şey söyleyeyim. Yolumda gitmiyor muyum? Ama niye geleyim? Sebep göster bana. Ay kolumu bıraksana be. Ya ki evime gidiyorum ben. Evime. Bırak kolumu, evime gidiyorum ben. Ya bir şey söyleyeceğim, ben evime gidiyorum. İşte bunu yapmanız doğru değil.
Lütfen.
Doğru değil.
Hadi bizimle karakola kadar.
Niye geleyim? Sebep, ben devamlı buradayım. Sen gelirsin. Bırak kolumdan tut. Hayır, yapamazsınız. Yapamazsınız. Niye gelip sebep göster. Bana bir sebep göster. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Düşman değilim. Caddede yürüyen bir sürü adam var. Adam öldürdüm. Bırak kolumu, bırakın. Ya yapmayın, bırakın beni. Ay bırakın beni. Niye böyle oluyor? Ne yaptım? Söyle, suçumu söyle. Söyle, suçum budur. Yolda yanlış mı yoldum?
Trafiği tehlikeye atıyorsun.
Tehlike, yürümek tehlikeli mi? Şu insanlar yürüyor. Tehlikeli mi bunlar? Caddede yürüyenler tehlikeli mi yürüyor bunlar?
Destek çağırsana abi.
Destek çağırsın. Destek, ben adam öldürmedim. Gelirim, gelmem. Gelmem.
Bak düzgün ve güzellikle söylüyorum sana.
Niye güzellikle söylüyorsun? Sen polissin diye bana zor mu kullanman gerekiyor?
Ben sana zor kullandım mı?
Evet, zorla bana araba biniyorsun.
Hayır. Gel diyorum, gelmiyorsun.
Niye gelmeyeyim? Niye gelmeyeyim? Şimdi şunu tarif et geleyim. Ben yürüyorum, sen beni görüyorsun, dönüp geliyorsun.
Trafiği tehlikeye atıyorsun.
He? Tehlike. Yolda yürüyen adam tehlikeye atılır mı? Öldürürüm kendimi. Gelmem. Gelmem. Öldürürüm kendimi, gelmem. Ya niye geleyim? Ya niye pislik yaparsan, niye pislik yapayım? Niye pislik yapayım? Evime gidiyorum. Evime gidiyorum. Ya ne oluyor bir şey söyle. Benim caddede birisiyle konuştuğumu mu gördün? Zorluk çıkarmıyorum. Niye zorluk? Ben devamlı buradayım. Sen gelirsin. Ya bıraksana, gelmem.
Geleceksin lütfen diyorum bak.
Niye gelip sebebini göster.
Trafiği tehlikeye atıyorsun.
Ne yaptı sen? Yolda yürümek trafik tehlikeli midir?
Yolda yürümüyorsun sen.
Ne yapıyorum? Ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Karakola getirip olay çıkarırım. Emniyete indiririm. Kızlar çağırırım. Çünkü ben yolda yürürüm.
Abi Çapa tam merkezinin önüne bir gelsene ya acil.
Tamam gelsin, ben gelirim, kızlar çağır.
Hadi hadi travesti var bir tane.
Ne oldu? Ben adam öldürmedim.
Hadi gel abi.
Yok ya. Bir şey söyleyeceğim. Ay bunlar gazetede yayınlayın. Böyle şey olur mu?
Ben seni engellemiyorum.
Yani
Tamam kapat. Tamam bırak. Kapat diyorum sana. Tamam mı? Kapat da tamam. Tamam. Tamam.
Heh, tam bırak.
Biz şahsı almaya çalışıyoruz. Tamam. Çektikçe daha da kuduruyor.
ama niye? Kolumu bırakma.
Uzaklaş.
Bu yaptığınız doğru değil. Kolumu çekiştirmen doğru değil.
Bakın.
Doğru değil. Doğru değil. Hayır doğru değil.
Sese bak amına koyayım, ne iğrenç.
Kolumu çekiştirmen doğru değil. Hayır bana ya bir şey söyleyeceğim.
Hayır bak bak bak.
Ne oluyor? Adam mı öldürdüm?
Hayır adam öldürme ama çevreye rahatsızlık veriyor.
Söyle. Ya ne çevre rahatsız mı? Bunlar rahatsız eden bunlar. Rahatsız eden bunlar.
Kim onlar? Kim? Onlara da hayır.
Polisler. Polisler benim yolumu çeviriyor. Kolumdan şey yaparım. Kolum acıtıyorsun.
Hadi.
Kolumu acıtıyorsun.
Hayır yapma.
Kolumu acıtıyor.
Yapma.
Kolumu acıtıyor. Kolumu acıtıyor.
Çevreye rahatsızlık veriyorsun bak.
Kolum. Ne çeviriyorsun?
Vatandaşlar senden.
Rahatsız sensin.
Açık.
Rezil sizsiniz.
Hadi.
Beni yolumdan çeviriyorsunuz.
Beni dinler misin?
Yolumdan bırak.
Sen bin bakayım şu arabaya.
Şu bin bakayım bir arabaya. Bin bakalım bir arabaya.
Ya kolumu yaparız doğru değil.
Ama araba hayır tamam.
Bir şey doğru değil.
Arabaya bin.
Elle onu kendini.
Zarar Zarar vereceksin o yüzden hadi.
Sen de yapma. Yeter.
Hadi.
Arabaya bin.